Parkuru ilk denememizde. <laughs> Cezmi abinin bir tarafı kalkmış durumda. Evet Cezmi abi.
Sağ teker.
Arka sağa kalkmış abi. <laughs> Devam et abicim.
Ben tutayım arabayı.
Gitmez ki ya, baksana tam.
Gider gider, devam et sen. Devam et.
Yavaş.
Viteste değil ki. <laughs> Hadi. <laughs> Tamam tamam, çok güzel.
Yavaş.
Çok iyi oldu. Gel.
İyi oldu ama geri tarafı gel sıradaki.
Gel.
Erkan'ı tuttum, bu devrilir.
O devrilir bu hayvan.
Sen de böyle. Ama bunda kilit var. Daha şanslı bu.
Efecan kaç kenara oğlum?
Yavaş. Çok erken kırdı.
Sağ yap sen. Sağ yap oğlum sen. Sağ yap.
<laughs> Çekemedik o tarafı ya. O tarafı hop. Dur dur dur.
Dur dur. Dur.
Dur.
Dur dur ayak.
Biraz geri al. Az geri al. Dur, çıkın oraya, çıkın. Çıkın.
Kırılıyor, ayaklı kırılıyor.
Ne? Ee, Erkan'ın yaptığı ayaklık o kadar olur işte. Kendi yapmış.
Dur ben de çıkayım oraya başka. Dur, bak sağlı gitti.
Tamam gel Erkan gel.
Sağlı sağlı ileri oğlum, sağlı ileri.
Hayır hayır gel. Sa- yürürken sağ yap.
Fazla değil.
Yürürken yap. Yürürken yap diyorum. Gel.
Hop.
Ya dağlar ben ne dedim baba, al biraz.
Bir dakika çık Cezmi.
Volkan sağlı yap.
Hop.
Dağlar. Şimdi yap. Sağ yap. Yürüme.
Sağlı sağlı.
Bir daha. Böyle dur kalk yapar yapacak. Bir daha. Biraz daha geri git. Git git.
Ha, tamam. Ha, biraz daha gel gel gel.
Tamam.
Sağ yap sağ.
Şimdi gel. Tamam. Şimdi gel. Gel.
Sağ yap hop.
Tamam şimdi sağlı gel.
Tamam. Yok yok.
Bana bak. Şimdi sağlı gel abicim. Yürürken sağ yap. Yürürken. O hayır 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 iyi yapıyorlar, bırak.
Oğlum devrilir.
Bu araba devrilmez ya. Niye devrilmez?
Gel.
Bak topla. Fazla değil. Ha böyle yürü, bas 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 bas. Bas. Hop. Biraz geri gel, kaptır böyle düz. Hop. İn aşağıya zaten. Dur, in aşağı. Bak aynı düz gel. Tamam düz. Geri gel. Hop hop hop. Şimdi kaptır düz. Düz kaptır. Oğlum sol yapma.
Fark etmez fark etmez gel. Öbür lastik çıktı.
Tamam kaptır. Bas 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 bas. Hop.
Geri bir daha geri.
Sağ yap sağ yap.
Tamam hop şimdi hop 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 tamam. Tamam gitme.
Ulan dur.
Tamam şimdi bas çık. Çıkma çıkma. Hamit abi çıkma. Öyle hiç direksiyon da bükme. Öyle bas çık.
Ben çekildim o zaman abi.
Bas. Sağlı bas. Tamam abi olay bu yani.